Elimde öyle bir mesaj var ki soru şu. Hocam ben geleceğimi mi yoksa sevdiğim erkeği mi seçeyim? Kararsızım. Bana yardımcı olun. Evet arkadaşlar, bir karar verelim. Bu kızımız ne yapsın? Kimi seçsin? Kariyerini mi, sevdiği adamı mı? Bu kızımıza karar vermesinde yardımcı olalım. Videoyu veriyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Merhaba Canten Bey. Benim 4 aylık bir ilişkim var. Sevgilim 24 yaşında, Ankara'da kuaför dükkanı var. Ben 22 yaşındayım. Bu sene Fen Bilgisi Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. İlk defa atanmak için sınava gireceğim. Fakat ilk defa atanıp başka bir şehre gidersem sevgilim benimle o şehre gelmeyeceğini söylüyor. Çünkü ailesinin borcu varmış ve Ankara'da kurulu düzeni olduğundan dolayı başka bir şehirde iş bulamama endişesi ve bulamasa da bunu gururuna yediremeyeceğinden benimle gelmek istemiyor. Burada benim dikkatimi çeken birkaç husus var. 22-24. Yaşlarınız iyi. Bunda problem yok. İş yeri sahibi bir genç var. Küçük yaşta okumamış, demek ki çıraklığa girmiş ve küçümsemek için demiyorum. Esnaf olmuş, dükkanı olan kuaför bir arkadaşımız var. Şimdi üniversiteyi bitirmiş bir kız var. Liseyi bitirmiş. Genelde baktığım için söylüyorum. Liseyi bitirmiş. İşini yapan bir delikanlı var ortada. Yarın bu okumuşluk olayı sorun oluşturur mu oluşturmaz mı? Eğer kabul, anlayış, hoşgörü yoksa sorun oluşturabiliyor. Bak bunun altını da çizmek istiyorum. Tamam mı? Yani burada bir kültür farkı durumu var. Hani denklik açısından baktığımız zaman bunu da görmek lazım. Ama sorun, asıl sorun şu. Benim gittiğim yere gelmek istemeyen bir adam var. Ya ben atanıyorum, bir yere atanmışım. Benimle gelmiyor. Diyor ki sen kal burada. Şimdi bir defa şunu görmek lazım. Ben 4 sene okumuşum, mezun olmuşum. Ben görevimi yapmak istiyorum. Tamam da hocam adamın yanında yapsın. Ama atanmak istiyorum. Şimdi devlet memuru olmak o kadar zor ki sınavlara hazırlanıyorsun, çok büyük çabayla belli bir puan alıyorsun. Puan aldıktan sonra bir lütuf ya, herkes kazanamıyor zaten. Kazanmışsın. Kazandıktan sonra ne olur yani? Seviyorsan ve değer veriyorsan, onu önemsiyorsan git onunla beraber 3 sene ya. 3 sene onunla beraber görev aldığı yerde kal. Ne var bunda? Ben sevdiğim birisi için yapardım bunu. Sen zaten kuaförsün. Geçerliliği olan bir meslek. Nereye gidersen git.
Geçici bir süre çok rahat sen iş bulabilirsin. Rahat bulursun ya. Ve bu konuda ben senin yanındayım, ben seninle beraber her yere giderim diyen bir insan olmak lazım. Erkeğe bu delikanlılık yakışırdı aslında. Ben bu delikanlıdan bunu beklerdim. Ama maalesef bunu yapmamış. Bana göre bunu yapmalıydı. Siz ne diyorsunuz? Yapmalı mı, yapmamalı mı? Hocam ne olur kız orada kalsaydı Ankara'da, o fedakarlığı yapsaydı da diyebilirsiniz. Ama ben diyorum ki 3 sene gitmeliydi, orada kalmalıydı ve daha sonra beraber dönmelilerdi. Bu bana daha doğru geliyor. Yaşı 24 olduğundan dolayı da ailesi evlilik baskısı yapıyor. Şimdi ben gideyim, beklesin beni, döneyimde de diyor ki o kadar bekleyemem diyormuş. Ailesi baskı yapıyor. Bir an önce evlen. Yani yaşı geçiyor gibi. Kardeşim daha 24 yaşındasın ya. Seviyorsan tamam gitmedin. Borçlarım var. Gitsin bekle onu. Bu olmaz mıydı? Bu da olabilirdi. Bak buna da yanaşmıyor. Ailem baskı yapıyor. 24 yaşındayım. Beni bir an önce evlendirmek istiyor. Evlen o zaman diyesi geliyor insanın içinden. Ama kaybedersin öyle bir kızı. Fakat diyor kızımız, ben şehir dışında okuduğumdan dolayı hem ailemin emeği hem de benim 4 yıllık hayatımda gösterdiğim çabam var. Sevgilim Ankara'da kalıp ücretli veya sözleşmeli olarak çalışmamı istiyor. Fakat ben atanırsam 3 yıl atandığım yerde kalmak zorundayım. Şimdi kanunen öyle bir zorunluluk var. 3 yıl orada kalmak zorunda. Şimdi hanımefendi, atamalar gittikçe zorlaşıyor ve gittikçe mezun sayısı artıyor. Bundan dolayı geçici bir süre bir yerlerde özel okullarda çalışabilir ya da geçici bir görev alabilir. Ama daha sonra atanması daha da zorlaşır. Bunun farkında. Ve devletin garantisi, devletteki maaş ve standartlar, şartların daha iyi olmasından dolayı da ailesi de öyle istiyor. Bir an önce görev almak istiyor. Şimdi kararsızlık yaşıyor. Yani görev mi alayım yoksa tamam onun dediği gibi Ankara'da kalayım, bir şekilde bir yerlerde ben mi iş bulayım? Burada iki taraftan birinin bir fedakarlık yapması lazım. Fedakarlığı kim yapsın? Ailem bir an önce atanmamı bekliyor. Sevgilim ise benimle hemen evlenmek istiyor. Ben ise iki arada bir derede kaldım. Sevdiğim adamı kaybetmek istemiyorum. Sizce geleceğimi mi seçmeliyim, sevdiğimi mi? Yardımcı olur musunuz? Teşekkür ederim demiş. Şimdi burada bu kızımız ne yapsın? Sevdiği bir insan var. Sevdiği insan net çizgilerini koymuş ve demiş ki buna uyarsan varsın hayatımda, yoksa yoksun. Karar senin kararın. Bir defa sınava girdin, kazandın kazanmadın.
Kazandığın anda şuna ikna etmeye çalış. Bak hayatım, sınavı kazanmak çok zor. Ben kazandım. Gidelim 3 sene yanımda ol. Ne gerekiyorsa ailene destek amaçlı, ne gerekiyorsa hep beraber yapalım. Ve zaten orada sen bir iş bulursun. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Daha sonra beraber döneriz. Bunu konuş. Önce sevdiğin adamı kaybetmemeye, onu ikna etmeye çalış. Yok, benim çizgim bu. Eğer bunları yaparsan hayatımdasın, yoksa yoksun diyorsa o zaman bence böyle bir adam her zaman kendi önceliği ve kendi çizgileri net olarak ortaya koyup senin ona uymanı bekleyecek. Taviz ve fedakarlığı hep sen yapmak zorunda kalacaksın. Böyle bir insan ve böyle bir hayat zamanla seni yoracak ve sorunlar yaşamaya başlayacaksınız. Bak net söylüyorum. Onun için eğer bu konuda adım atmaz, esnemezse bence sen kendi yoluna devam etsen daha iyi olur. Böyle düşünüyorum. Takipçilerimiz ne düşünüyor? Onlar da yorumlarını yazsınlar. Ben diyorum ki uyum, anlayış, fedakarlık karşılıklı olmalı. Tek taraflı yapılıyorsa belli bir süre sonra o ilişki çıkmaza girer. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.